Dilber hocam.
Kadir.
Fransa'nın Lyon şehrinde bir martı çatısına yuva yaptığı evde yaşayan yaşlı adama saldırmış.
Aa, Martı cahildir Kadir. Bütün cahiller gibi kavgayla meseleleri çözerler.
Ama niye insanlara saldırıyor bunlar ya? Martılar insanlara saldırmazlar aslında.
E demek ki yani psikopat bir martıya denk gelmiş. İnsan olsun hayvan olsun ortalıkta psikopattan bol ne var Kadir?
Şimdi bu martıyı aramamız lazım hocam.
E ara bakalım cahil kuş.
Arıyorum, arıyorum efendim. Arıyorum, çalıyor. Çal Alo.
Alo, buyurun hocam.
Ya bu Lyon şehrinde çatısına yuva yaptığı evin yaşlı sahibine saldıran Martı abiyle mi görüşüyorum?
Evet hocam benim.
Sayın Martı, bir kere Martı dediğinizde bu bir deniz kuşu. Sizin şehrin ortasındaki bir çatıda ne işiniz var abicim?
Ya deniz kenarında yaşayacağımız doğal sahil mi bıraktı bu ip Lyon Belediyesi? Yani bütün sahillere beton döktüler hocam. Sahil dediğin kayalık olur, kumluk olur. Biz de yuva yaparız. E kalmadı ki bir yer. Yani biz de mecburen geldik, şehirlere yerleştik hocam.
Peki e, yaşlı adama durup dururken niye saldırdınız, daldınız Sayın Martı?
Hocam benim yaşlıya hürmetim vardır ama çatıda yavrum var. Üç aylık bebem var ya.
Aa, Allah bağışlasın Martı kardeş.
Cümlemizinkini hocam. Almış eline bastonu böyle tak tak vuruyor. Benim yavruyu düşürecek. Dayı dur yapma bak bebe var diyorum. Yok bastonla bu vuruyor. Evlat mı hocam ya, baktım durmuyor moruk. Buna bir pike yaparsın. Verdim gagayı keline, verdim gagayı keline. Bastım topacı, bastım topacı.
Ama biraz fazla olmamış mı ya? Adam evden çıkmaya korkuyormuş, nasıl bir dövdüyseniz.
Çoluğuma çocuğuma el uzatanı oyarım ben hocam.
E oymuşsun zaten be adam. Adamcağızın kelini dört santim delmişsin. Tepeden bakınca adamın beyin kıvrımı gözüküyormuş ya.
Beyne kadar gelirim daha ileri gitmem hocam. Herkes akıllı olacak.
Peki e, sahillere geri döner misiniz?
Asla geri dönmem hocam.
Abi olur mu, sen vahşi bir kuşsun ya.
Sahillerde bizden daha vahşiler var hocam. Biz onlardan kaçıyoruz ya.
Allah Allah. Kim onlar?
Mangalcılar hocam. Yani ben bu kadar saygısız varlık görmedim hocam. Duman ayrı, çöp ayrı ya. Bu sahil mangalcıları bir de yakalasalar bir de yerler hocam. Ben bu kadar et düşkünü bir kavim görmedim ya. Biz martılar, kargalar olarak bu kadar et yeme petinde vallahi değiliz hocam ya.
E sağ olsun Sayın Martı yani. E, ama biraz sakin olun. Bu kadar agresif olmak sizin güzelliğinize yakışmıyor ya.
Sen de tekel bir sensin ha Kadir hocam. Bak denk getirirsem alırım bir gıda ha.
Eyvallah eyvallah Martı kardeş. Hadi yolun açık olsun.